Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi buraya ücretsiz mega kutu gelmiş. Şunu da bir alalım. Şimdi bir mega kutuyu bir açayım. İnşallah bir şey çıkar ya. Bildiğin ücretsiz mega kutu veriyor adamlar ya. altı. Aha bir şey geliyor. Lan hayır, internet. Aha bir şey geliyor. Abi bir karakter çıksın ya. Ya. Yapma ya. Bu ne ya? Aksesuar vermez. Karakter verseydin daha güzel olacak. Neyse arkadaşlar, bir dakika geliyorum ben. Evet, şimdi yeni hesabımdayız. Yeni hesabımda da vardı mega kutu. Tabi bütün hesaplara veriyor. Şimdi buradan da açacağız da inşallah buradan bir şey çıkar ya. Bak oradan bir şey çıkmadı. Bak büyük kutu da açıyorum. Bir şey çıksın işte. Büyük kutu demişim. Ücretsiz kutu. Beleş kutu işte. Beleş kutudan bir şey çıkmadı. Şunu alalım. Maxlamam lazım hemen bunu. Şimdi bir dakika. Bakalım. Burada bize çıkabilecek aksesuar yok. Yani altı yazarsa yüzde yüz karakter çıkacak. Hadi açtım. Bundan da altı yaz. Bir karakter ver be. beş yazdı ya. Bundan çıkmadı. Evet, şu şeyliği basalım da bari. Maxlayalım bir an önce. Şimdi arkadaşlar bu da başka bir hesabı. Şimdi buradan aksesuar çıkma oranı var tabii ki de. Nani ile Shelly'nin bir tane aksesuar çıkma oranı var. Ama şimdi ben diyorum ki şuradan bir görev yapsam mı diyorum. Veyahut da şuradan altın alsam, şey var. Dükkanda ışınlayıcı var yani, o nedir? Nani'nin aksesuarı var. Alsam şuradaki altınları elli, yüz, yüz elli, iki yüz ediyor sadece. iki yüz elli olmuyor. Ben bir görev yapayım, bir daha geleceğim arkadaşlar. Görev yapıp hemen geliyorum. Neyse bir denedim de hiç uğraşmaya gelmedi. Bakarsın belki de sekiz yazar yani. Belki de yedi yazar. O kadar karakter verir belki. Açıyorum. Bundan çıksın abi ya. Bir karakter çıksa bugün olmaz mı ya? Bir karakter ya. İki karakter değil, bir karakter. Uzun zamandır zaten karakter çıkartmıyorum. Bir efsanevi çıksın bir tane hesabıma yeter ya. beş yazıyor.
Bir altı yazdı, onda da aksesuar verdi. Böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olamaz ya. Bir tane de oynayalım da bari. Şurada bir tane oynayalım. Ondan sonra da artık videoyu kapatırız yani. Karakter çıkmadı zaten. Direkt aksesuar kullanmak istiyorum zaten. Çok sinirliyim. Lan. Evet, kalenin önü gitti. Hadi. Heh, tamam. Evet, ölmedik. Bu arada internette biraz kötü. Gördüğünüz gibi hiç bırakmayan peşimizi. Bir internet sorunu. Allah'ım ya Rabbim ya. Şu, ne zaman gözükse böyle çok kötü bir internetim oluyor yani şimdi. At şunu. Maçı kazanalım. Şunu basalım. Şöyle şunu öldürelim. Ah be. Atarsın onu. At. Neyse. Evet, bugünlük videomuz bu kadardı. Bu arada